Dost kalalım, dost kalalım, dost kalalım, arkadaş kalalım.
Ay anasını ya.
Ben diyorum Mehtap diyorum, aşk diyorum, meşk diyorum yani diyorum dost olmaz.
Evet, Hazal'ın pratik zekası sadece bu kareyi görebilmiş. Altını düşünememiş.
Vallahi bunu düşün. Üf, o kadar da ince ayrıntı, kıskançlık, depresyonlar, psikolojik altına gireceğini hiç düşünmedim yani.
Onu kız niye düşünsün? <laughs>
Durup da Mehtap Ali'yi niye için kıskanır? Mehtap Ali'ye bunu dedi diye dışarıda kızlar buna yazar. Ali boşa düştü. Ali...
Benim tuhafıma giden de senin bunu bu kadar sorgulaman.
Bir de bir şey söyle. Yok yok sorgulamıyorum sabahtan beri.
Bak Dani sorgularken sorgulayabilir çünkü Dani ile bir arkadaşlık, bir hukukumuz yok.
Ama bak tatlım bir şey söyleyeceğim.
Ama senle var. Sen niye beni böyle sorguluyorsun? Sana ne Hazal?
Ben seni sorgulamıyorum. Hayatım sen giderken şu masada dün otururken dostuz mostus işte diyorum ki Mehtap diyorum böyle şey olmaz diyorum. Sen bana diyorsun ki aksini söylüyorsun, anladın mı? Sonra da farklı bir şey yapıyorsun, değiştiriyorsun planları.
Öyle demektense Ayça gibi gelseydin, gözlerime baksaydın, beni biraz anlasaydın.
Ha. Nasıl Ayça gibi gelseydin? Hayır. Ben seni anlıyorum ama bak böyle bunu ağızla dillendire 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 söylememen gerekiyor.
He? Beni biraz anlasaydın.
Bak bunu söylüyorsun.
Ben bunun korkusunu yaşamıyor muyum zannediyorsun?
Bak hayatım söyleme bunu, boş ver, hiç gerek yok.
Ne yapayım Hazal, genişlettiğimi biliyor muyum?
Ya diyorsun ya 78 milyon diye izliyorsun.
Dışarı çıkabiliyor muyum? Ne bekliyorsun ya?
Biliyorum. Bak bunu biliyorum.
Ne yapmamı bekliyorsun Hazal?
Bak bunu biliyorum. Ben bir şey yap demiyorum sana.
Ne o zaman? Zaten çaresizim.
Bak bir şey yap diyorum. Deme. Ondan bak kabullen diyorum işte.
Edemiyorum. Bir yanım kabul edemiyor, bir yanım kabul ediyor.
Edeceksin.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Abi ne yapacaksın? Ortada ipin içinde nereye düşersem oraya mı? Nereye denk gelirse onu mu yapacaksın?
Hayır değil işte, düşemiyorsun. O ihtimali alamıyorsun.
Ya
Benim duygularım niye bu kadar sorgulanıyor? Sana ne ya?
ben senin duygularını sorgulamıyorum.
Sana ne abi?
Mehtap ben senin duygularını sorgulamıyorum. Ne demek sana ne ya? Herkes benim hakkımda, ilişkimin hakkında konuşurken kimse ben sana ne benim hayatımı sorgulayamazsın veya sana ne sen benim ilişkim hakkında konuşamazsın demiyorum.
Hayır arkadaşım diyemezsin, bilmem ne. Ya ben sana Emre'yle nişanlanamazsın, Emre'yle çıkamazsın, siz Emre'yle olmazsınız dediğimde.
Hayır bak bir şey söyleyeceğim.
Ne ya ne?
Bak sen herkesin hayatını sorgulayabiliyorsun veya bir şeyler yapabiliyorsun değil mi? Neden ben senin hayatında, ilişkinde bazı fikirler, düşüncelerimi söylediğim zaman bu kadar yüksek tepki veriyorsun?
Çünkü bizim hukukumuz arkadaşlık hukuku.
Bak neden?
Dani'yle olan hukukumuz da aynı değil.
Tamam. Niye bu?
Sen daha değerlisin.
Hayır. Hayır.
Belki
Fikirlerini beyan
Niye
bana batıyordur
etmedi.
bunu?
söylediklerin. Niçin olabilir?
O zaman sen de benim hakkımda konuşma
He?
Öyle düşünüyor olabilir.
kardeşim. Bitti. Tamam mı? Bitti. Okey.
Ya eleştiriye kapalı bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz Mehtap'ın yani Hazal.
Hayır o zaman benim de eleştirmesin o zaman hayatımda.
Ben eleştiriye
Bu kadar basit.
Öyle yok.
açık bir insanım.
Onu
Ama ağır eleştirileri
Bu kadar basit.
asla.
Bu kadar basit.
arkadaşlık hukukuna girmediğim insanlardan kabul edebiliyorum.
He.
Arkadaşlık hukukuna girdiğim insanlardan böyle ağır ilişkilere giremiyorum,
Yani benden.
Ya canım benim ağır eleştiri yapmadım sana.
yapamıyorum. Anladın mı? Dani sen Hazal'la aynı değilsin benim gözümde.
Aman ben alt tarafı Hazal'ı kıskanıyorum, senin bana trip attı, görmedin mi?
Değil. Ama şimdi görüyorum ki senin yaptığın
Benim gözümde Hazal'la
Makara
normal geliyor ama onun yaptığı
aynı
yaptım bir de yani.
anormal geliyor bana.
değilsin diyor.
Anlatabiliyor muyum ya?
Anladım, anladım.
Sen sorguluyorsun ya beni şurada.
Zaten.
Niye böyle oldu?
Hı.
Böyle olduysa şöyle, Ali böyle yaptıysa falan diyorsun ya, senin her şeyin normal geliyor. Ben orada daldım, Hazal'ın da sorgulaması hala.
Tamam, okey, anladım.
Hazal hala
Ben seni gayet iyi
Ya Allah'ım
dikte ediyor
anladım.
ya Rabbim ya.
seni. Devam ediyor. Sen Dani misin?
Ama genel anlamda bence
Ya sen ne
Sen kendini
eleştiriye kapalısın
diyorsun Mehtap?
yönetemiyor musun?
Mehtap.
Affedersin ya Mehtap'cığım.
Dün bütün konuşmalarının hepsi dikteydi abi.
Ben...
Başka hiçbir şey değildi.
Hayır hiç de dikte değil. Ya pardon ama sen ne zaman da çok dikte konuşuyordun?
Neyden korkuyorsun? Hem neyden korkuyorsun?
Kimse bir şey söylemiyor.
Sana ne?
Ben neyden korkacağım Mehtap?
Sana ne?
Sadece fikirlerimi
Ali girer diye mi
Eyvah.
söylüyorum.
korkuyorsun? Allah benim içimden bir sürü dua etmişsindir girmesin diye.
Fikirlerimi söylüyorum ki fikirlerimi söyledim. Ve bir şey söyleyeyim mi ben sana?
Yüzüme karşı böyle şeyler söylüyorsun ya.
Ben senin orada yeriyecek veya dibe çekecek hiçbir şey söylemedim.
Hı hı.
Hiçbir şey söylemedim.
Hı hı.
Kız Ali girecek diye niye korksun o?
Ya bilmiyorum, ben onun samimiyetine güvenemiyorum.
Ne alaka Ali'yle?
Dani onları söylerken söyleyebilir.
Ya güvenme Mehtap ya. Başından beri güvenme Mehtap ya.
Bizim arkadaşlık hukukumuz yok.
Güven.
Ama seninle arkadaşlık hukukun varsa sen bana bunu yapamazsın.
Bak diyorum ki canım benim güvenme. Ya güvenme tamam.
Anladın mı?
Güvenme. Ya ben sana diyorum güvenme.
Sen bana bunu yapamazsın.
Tamam ben sana hiçbir şey yapamam. Sen de bana hiçbir şey yapamazsın, tamam mı? Ya ben anlamıyorum. Benim ilişkimi ve beni herkes eleştirebiliyor. Hiçbir şey olmuyor. Kimse tavır sergilemiyor onlara. Ama ben birisinin ilişkini veya düşüncesini eleştirdiğim zaman herkese ben yapmacık geliyorum. Ben farklı geliyorum. Ben oyun oynuyor oluyorum. Anlamıyorum ya.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.